Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir kasa açılım videosuyla beraberim. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bin abone özel çekilişimiz var ve bugün güzel kasalarım var. Bugün çok güzel şeyler yapacağız. Eğer on üç bin dolar katladığımız videoyu izlemeseniz onu da izlemenizi kesinlikle öneririm. Kartlardan bulabilirsiniz. Çok güzel envanter dizdik. O videoda size çok güzel bir flip knife hediyem vardı. Şimdi videoyu kasa açılımına geçmeden önce sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteğiniz ve abone olduğunuz için. Videolara attığınız like'lar, yorumlar ve bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hediyenize geçelim. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz üzere bin abone özel sizlere butterfly veriyorum. Yapmanız tek gereken şey yorum atmak. Ve her bin abonede böyle büyük çekiliş yapacağım. Bildiğiniz üzere her kasa açılımımızda çekilişimiz var. Yarın U S B çekilişimiz açıklanacak. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ve kasa açılımına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün otuz beş tane rüyalar ve kabuslar, on tane bravo, on tane de silah kasamız var. Silah kasalarından başlayalım. Hani şansımız artık düzgün gitmeye başladı. Şimdi göreceğiz ki oyun içerisinde düzgün gidiyor mu gitmiyor mu. İlk başta zararla başladık. Fabrikadan yeni çıkmış ama bize her türlü zarar çıkar. Bu arada float'ı bayağı iyiymiş. yedinci kasada bıçak gelecek. İkinci yaşıyoruz şöyle. Tekrardan sizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Desteğiniz için yine boş geçiyoruz. Bu kasadan boş geçmek hiç istemiyorum. Hani bu kasadan bir şeyler çıkarmak istiyorum çünkü öyle gerekiyor. Yani en kötü glow verse yüz elli dolar money back olarak olacak. Field tested geliyor tekrardan. Tamam, şimdi rüyalar ve kabuslardan devam edelim. Buradan bir böyle kelebek falan güzel bir şey çıkarırsak gayet iyi olur bizim için. Son açılımda hiçbir şey çıkaramadık. Bu sefer çıkarmak istiyorum. U M P ile başlangıcı attık. Yine bir çöple başladık. Hani bilmiyorum. Bu videoda çıkması lazım artık bir şeyin. Artık C S G O, C S ikinin içerisinde bir şey çıkarmamız gerekiyor. Mac'ten. Bu da çöp. Geç bunu da. Evet, devam edelim bakalım. Bir şey çıkaracak mıyız? Ben bir şey çıkarabileceğimizden umutluyum. Artık video içerisinde çıkarmamız. Keşke pembe gelseydi. Minimum bir. Bir tane X M'imizi aldık. Mor. Bir tane daha sallıyorum. Bu kasadan bir şey gelebilir mi? Yok ya. Hiç hiç içime sinmemişti zaten bir şey gelip gelmeyeceği. Şöyle devam edelim hızlı bir şekilde. Bakalım. Umutluyum bu videoda, gerçekten umutlarım var. Yani harcadığımız parayı geri alsak bile bizim için yeterli. Şöyle açtım. Bu arada arkadaşlar gameplay videolar atmaya başladım. Onu da izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Artık daha fazla gameplay gelecek. Bir mor açtık. Bir mor daha. Yine Dream Case.
<laughs> Bir tane daha yolladık, bakalım geliyor mu gelmiyor mu göreceğiz hep beraber. Yine mavi, yine mavi. Mavi açmaktan bıktım artık. Bu arada arkadaşlar bin abone özel gerçekten güzel bıçak veriyorum. Videoyu izlemeyenleriniz varsa e, sponsorlu içeriğimizde gerçekten güzel bir kelebek çıkardık ve artık eski kelebeğimi size vermek istiyorum. Çünkü daha kullanacağımı sanmıyorum onu. Şöyle yani yapma bunu işte Steam'cim. Ver bize bir şeyler. Değil mi? Bir tane daha açtık bakalım şöyle hızlısından. Yine mor açtık ama bize mor lazım diyor. Şöyle sonuncunun sonuncusunu bir açayım ya. Yani kırmızılardan gelirse bu kasadan güzel olur. Çünkü altı kurtarması hiçbir türlü. Pembe açtık. Yine iyi. Field tested. Garip skinler var oyunda ya. Sonun başını açalım. Hızlısından bir tane daha. Hani daha kırmızı bile göstermedi. Bir şey göremedik. Pembe açtık sadece. Mor gelse yine iyiydi. İki morun arasında durdu. Bu skin paterni var mı onu bile bilmiyorum. Hani büyük ihtimalle stabil same. Hepsi. İlk kırmızımızı gördük. Mor gelecek büyük ihtimalle. Yok. Maviden devam ediyoruz. Kasalarımız da azalıyor. Bir yandan bir iki tane hızlı atmak istiyorum. Bir iki tane hızlı sallayalım. Bizi bilenler vardır. Hızlı açıyoruz. Mor açtık. Biraz hızlı açıp sonrasında normale döndükten sonra bir şey çıkarabiliyoruz. Hadi bakalım buradan bir şey gelecek. Bu arada çok fazla kişi ses sorunundan bahsetmiş. Ses sorununu artık çözdüm arkadaşlar. Sonunda artık sesle ilgili bir sorunumuz yok. Bir tane daha salladık. Artık bir şey vermen lazım. Çok boş geçtin. beş yedi açıyoruz. Biraz silah kasasından devam edelim. Bravo'ları en sona saklayacağım. Buradan bir Case Hardened A K vurursak bizim için çok iyi olur. Hop, lafımızın üstüne geçti bir tane. Ah, Deagle gelseydi. altı yüz altmış üç paternli gelseydi. Bir tane daha kırmızı geçirdik. Güzel. Bir şansımız yavaş yavaş, yavaş açılıyor. Güzel şans seyrettik. Bakalım buradan bir şey çıkarabilecek miyiz? Bu kasadan ümitliyim. Böyle bir vurdum bir tane. Ve Karambit Fade falan bu tarzda bir şey çıkarırsak bizim için çok iyi olur. Yine mor ötesiyle devam ediyoruz. Çok S C açtık ya. Lan buradan da bir şey gelecek mi? Ha, keşke morda dursaydı. Yani trade up atabilirdik. Bu arada arkadaşlar yakında toplu bir çok yüksek bir trade up videosu gelecek ve aklımda çok güzel fikirler var. Of, kırmızı geçirdik sonunda bu kasadan da. Gördük. Demek oluyor ki yakında böyle bir sarı patlatacağız. Bir abone özel böyle güzel bir bıçak gelmesi gerekiyor artık ya. O kadar bin abone olmuşuz. bin aboneyi geçmişiz.
Yine mavi açmaya devam ediyoruz. Son on dört kasamız buradan. Rüyalar ve kabuslardan bir şey çıkaramıyorum. Hiçbir zaman rüyalar ve kabuslardan bir şey çıkaramadım. Sadece A K ile yani M P nine'i çıkardım ki bunun fabrikası gelirse bizim için iyi olur. sıfır nokta yedi gelse bile bizim için, sıfır nokta sıfır yedi gelse bile bizim için iyi yani. Kötü. Bir tane hızlı atalım. Şans denedim. Olmadı. Devam edelim şöyle. Hadi ümitliyim, pembe geçirdi. Çok renkli başladık. Bir S P'mizi alıyoruz. Fabrika mı? Minimum bir. sıfır nokta sıfır yedi gayet iyi. Hani bunlardan en düşük sıfır nokta sıfır yedi alsak bile bizim için iyi. Çünkü trade up'larda işe yarıyor. Ama mavi de çıkarmayalım şimdi. Yani o kadar da düşmeyelim. O kadar açıyoruz hani. Bir kutlama yapalım. Steam. Gavin. Ver artık. Hadi oğlum. Güzel. M dört açtık. Hadi fabrika vermiş ol. Field testi sıfır nokta iki. Kötü. Kötü bir pattern. Bu kasa bizi zarara soktu. Hazır kasaların fiyatı düşmüşken kasa stoğu yapıyorum. Çünkü kasalara hani para vermek ve bir şey çıkarmak gerçekten üzüyor. Hani hazır böyle bir durum varken üç tane depoyu fullleyeceğim. Renkli başladık başlangıçta ve pembe aldık. Bir tane daha famas alıyoruz. Field tested kötü oldu. Konteynerlerin hepsini kasayla dolduracağım ki hani videolarda hazır fiyatlarda düşmüşken insanlar da panik satışı yapıyorken işimize yarar. Fabrikadan yeni çıkmış açtık. Güzel. Bir Factory'nin Pink Trade Up'ı denenir. Maksimum devam. Son dört kasa arıyorlar kabuslardan. Last four case and we I am not in open. Just two pink. Bakalım buradan yine pembeyi geçirdik. Yine bir şey gelmiyor. Son üç rüyalar kabuslar kasamız. Son iki. Hani asıl kasa Fire Serpent çıkarabileceğimiz Bravo kasası. Bizim için en önemli olan. Yani gerçi benim için önemli olan. Evet. Şuradan bir manifestleyelim. Şu üçüne okeyim. Yani Glock U S B M dört okeyim. Kesinlikle A W P gelirse yedi yüz dolar tertemiz para. A K lafım yok. A K'yi her türlü istiyorum. Hani Blue Gemini getirirsek yüz bin dolar tertemiz para vurmuş oluruz. Ama gelen şey Beta Skirt alıyor. Ya, Field Tested. Evet, kötü. Bir tane Bravo sallayacağım.
Hadi bakalım buradan bir şey vurmak dileğiyle. Güzel bir başlangıç olacağını umuyorum. Güzel. Umarım fabrikadan yeni çıkmıştır. Minimum bir. Güzel kullanılır. Son üç tane silah kasamız kaldı. Bakalım buradan vurabilecek miyiz? Hani bıçak gelirse bile okeyim. iki tane pembe gördüm başta. üç tane mor geçti. dört, beş, e, mavi. Kötü. Hani geçenler değil, bize gelen önemli. Gelen de bir şey olmayınca artık yapacak bir şey yok. Şuradan bir sarıyı göster bize ya. Uzun zaman oldu. Çok uzun zaman oldu videoda bir sarı görmüyoruz. Sonuncu silah kasamızı açtım. Böyle. Bakalım bir şey verecek mi? Yok. Algımızı aldık. Evet. Son dokuz bravo kasamızdan sekizinciye doğru gidiyoruz. Çok boş geçiyor ya. Güzel. yüz altmış dolar. Tertemiz. Fabrikadan yeni çıkmış. Tertemiz. Dolar. Şöyle bir nice. Güzel. Buradan bir güzel bir başlangıç attık bravo kasasına. Buradan hadi Mac'ten. Field tested. Sevdiğim bir skin ama kullanmak <laughs> istemiyorum. Bize buradan bir, bir tane daha Fire Serpent var. Hani siteden çektik güzel bir StatTrak ama neden olmasın bir tane daha böyle M dört gelse keşke daha iyiydi. Bir şey vurmamız lazım artık. Bıçağın zamanı geldi. Hadi. Nova açıyoruz. Bugün yine bir unlucky kasa açılışı. Bugün yine şanssızız. Şanssız ilerlemeye devam. Ne zaman şans C S'de yüzümüze güldü ki. Kötü. Son dört kasamız. Ve çıkan hiçbir şey. yüz doksan dolar çıkarıyoruz sadece, o kadar. S G ya. Sıkıldım S G açmaktan ya. Harbici sıkıldım. Bir tane daha açıyorum şöyle. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz içerik varsa onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. A W P'yi kaçırdık. Kötü oldu. Minimum bir Strong Spray güzel. Trade up denir. Buradan bir A W P trade up'a kullanırız ya bir şeye. O ne? Videonun içerisinde o çok kötü float geldi be. Çok yüksek. Çok yüksek. Son kasamız ve son kasamızdan. Son kasamızda bakalım şans yüzümüze gülecek mi? Bugün yine unlucky bir kasa açılışı oldu. Yine Mac'ten geliyor. Evet, kötü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla kasa açılımı videosu istiyorsanız yorumlarda çekilişlere katılmayı unutmayın ve daha fazla kasa açılış videoları için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.